Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft'ın 3. bölümüyle sizler karşınızdayım. Yeni ev yaptım. Bayağı elmas topladım. Bakın, bayağı kasıldım böyle. Ondan 3 gündür video gelmiyor. 3-4 gündür. Ve 64 elmas topladım. Sonra kendime set yaptım. 2 set 64'lük toplamıştım. Sonra kendime set yaptım elmastan. Sonra işte yeni ev yaptım. Nedeni ise o ev çok şeydi, kötüydü. Ben de yeni ev yapmaya karar verdim ama bu evde sandık odası yok arkadaşlar. Sandık odası olmaması daha iyi benim için. Sandıkları suya attım, gittiler. <laughs> Bu bölüm çok kısa sürecek. Yani 9 dakika sürecek. Özür dilerim bundan dolayı. Şimdi şey yapacağım. Şimdi kendime neydi ya? Ha, kazma yapacağım. Arkadaşlar, çok çok özür dilerim. Bir de kılıç yapayım. Bu ne iş oldu lan balta? Bir dakika, balta nasıl yapılıyordu? İşte balta doğru yapımı değil mi? He, bir tane buraya çubuk yaptım acilinden. Çok acilinden. Hoppa. Tam 9 iyi. Şimdi balta, evet. Tamam, bir tek kılıç. Tamam arkadaşlar, güzel oldu. Bunu burada kalsın. Tamam, yaptım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağım bunu söyleyeyim. Bu bölümde evin etrafını taşla kaplayacağım güvenlikli olsun diye. Arkadaşlar bayağı taş toplamam lazım onun için. Böyle beş. La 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 la. Arkadaşlar ben yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, taşlar bitti. Taşı çok yoruldum. Bir saat geçti. Ama sizin için değil. Bakın buralar odundu. Ben buraları da taş yaptım bakın. Odunu taş yaptım. Daha güzel durdu. Şuraya taş koydum. Mesela burada odun var gibi hayal edin mesela. Mesela burada odun var. Ben de yanlışlıkla bir odunu kırdım, bunu koydum. Daha çok yakıştı, böyle yaptım. Arkadaşlar şimdi dur. Şimdi böyle havuz yapacağım. Havuz gerekli. Bakın şimdi. Kova bir tane yeter. Benim de hoşum gitti. Ha. Bu boşluğu açalım. Şöyle. Sizin için buraları hızlandıracağım arkadaşlar.
Konuşmayı unuttum. Bir burada, bir burada, bir de burada olsun. Yanlış koyduk. Arkadaşlar, özür dilerim, konuşmayı unuttum. Ay, konuş. Video çektiğimi unuttum ben. Video aldığımda gitti. Olsun. Ay. Havuzu da yaptım. Dur. Görüşürüz demeden bir uyku çekelim. Hocam gece değil mi? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.